Ben sana bir büyüğe danışalım dediğimde aklına bu mu geldi lan?
Ne alakası var be? Konu dışı bu.
Bunun aklı fikri niye içmedi? Örnek abi dediğin böyle olur. Kendine benzettin çocuğu.
Ha, cevap ver hadi, cevap ver.
Anacığım teessüf ederim. Ben her akşam bir büyük rakım içiyorum. Ben biracıyım. Bunu bilmiyor musun? Ben şu yaşıma gelmişim hala sana kendimi ifade edemiyorsam var ya.
Ya ne kadar ön yargılısınız ya. İçmek için değil bu. Sehpanın üstü boştu ki şu anda görüyorum dolu. Bu yoktu. Süs için aldım ben bunu ya, vazo gibi.
Neyse, şimdi Hamiyet Özdemir. Senin acilen Sezai'yi karşına alıp aklını başına getirtmen lazım. Çünkü kendisi bu aralar çok saçma davranıyor.
Şey dedi.
Dur oğlum dur, lafını bitirsin.
Bitti ana lafım.
Allah tependen bakmasın. Bu ulan bu kadar saçma bir şey isteyemez. Bu ancak konuya giriş cümlesidir demiştim.
Anne sen mahallenin büyüğüsün. Seni dinlerler.
Anacığım bak, Nazlı ablanın oğlu okumuyormuş.
Anlat anlat.
Geçen ben de bunu gaza getirmek için karşıma aldım konuştum.
Dinle dinle.
Dedim ki oğlum dedim bak eğer okumazsan tesisatçı olursun, milletin bokunu temizlersin. Ama iyi para alırsın dedim. Çocuk okulu bıraktı. Benim nasihatler ters tepiyor ana.
Ha, Sezai'ye gittik, karın çoluğun çocuğun var dedik.
Dinle bak.
Tuttu karıyı boşamaya kalktı.
He?
Çocuğu da almış caminin önüne bırakmış. Bizim imam efendi uyanık tabii. Çocuğu almış hemen kilisenin bahçesine atmış. Papaz da bunu görünce camiye gitmiş, kelime-i şehadet getirmiş. Anne ikinci yarı takım değiştirir gibi ya.
Çocuk orada duruyor mu?
Çocuk orada mı lan?
Anacığım kendini olaya vermiyorsun.
Vermiyorum.
Vermiyor.
Onu diyorum işte, vermiyorsunuz olaya kendinizi. Anacığım lütfen evlatlarına bir el at, bizi bir kurtar artık ya.
Of! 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 Of!
Arkadaş yukarı tükürsen cicik, aşağı tükürsen incik ya.
Kolay gelsin. Ortam müsait mi?
Af buyur.
Otur otur. Buyurdum. Şu peçeteye bir kolonya dök de ver ya. Oğlum siz niye sadece bunu çıkışta veriyorsunuz ya? Girişte de verin. İki katı bahşiş kazanırsınız. Al. Oh. Nereden giriyoruz?
Hayrola sen nereye gireceksin ki?
Oo, geçmiş olsun koçum. Lan oğlum müşteriyle birazcık ilgilensenize bak adam memnuniyetsiz gözüküyor. Müşteri memnuniyeti çok önemlidir. Sonuçta biz buna göre puan vereceğiz. Muamele nasıl?
Ne?
Muamele!
İşte hep böyle hakaretler, aşağılamalar, gırla.
Yalnız sizi takdir ediyorum ha. Gerek tesisatçı konsepti olsun, gerek döner duvar olsun. Hakikaten çok iyi iş çıkarmışsınız. Sektörü her zamanki rutininden çıkarmışsınız, bambaşka bir yere koymuşsunuz. Vallahi bravo.
Gene mi aynı mevzu ya? Bak burası öyle bir yer değil. Burası normal bir tesisatçı. O duymuş olduğun her şeyde yalan, iftira, vesvese. Seni buraya kim gönderdi ya?
Ben kendim geldim. Bende online uygulaması var. Dünyadaki bütün mutluluk evlerinin yerini gösteriyor. Ayrıca fiyat kalite ekseninde en yakındakine yönlendiriyor. Aha bak buyur.
Ana ne güzelmiş lan. Paralı mı bu ya?
Olaya vermiyorsun kendini abisi.
Vermiyorum.
Adamcağız bize burada siber pezevenk diyorlar.
Ne? Öyle mi diyorsun lan? Puh sana. Yazıklar olsun. Gören de akıllı uslu bir adam zanneder ya abi.
Bunu mu akıllı uslu bir insan zanneder? Oğlum adamcağız nevresim takımı giymiş öyle geziyorlar.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ben bu şekil giyinirim, o şu şekil giyinir. Hem teknolojiyi olumlu ve aktif kullanan takdir ediyorum ben.
Yeni dünya düzeni gençler. İnovasyon önemli.
İnovasyon diyor hala ya. Arkadaşım bak birincisi burası öyle bir yer değil. İkincisi bizim bin türlü derdimiz var seninle uğraşamayız. Üçüncüsü bas git. Hadi abisi. Hadi abisi.
Ya.
Ya ne lan?
Olmadı ki. İstediğimi yapamadım. Kötü enerjiyi atamadım. Sonuçta kötü enerji bu. Geliyor bir yerde toplanıyor. Zaten dükkanda bulamadım. Hep o ince bıyıklı bıngıldağın yüzünden. Kürk mantolu. <laughs> Madonna.
Ha bu Hilmi diyor, bu Hilmi ile alışveriş yapmış. O yüzden delirmiş, yazık.
Yok kardeş alışveriş yapamadık ya. Ben adamın dükkana talip oldum. O karısını istemişim gibi kudurdu. Gerçi karıyı da istedim. Ya her neyse. Ben adam bir hedese onu servete boğacağım. Haberi yok salağın.
Servet mi?
Dükkan mı? Pardon bakar mısınız? Siz dükkan mı bakıyorsunuz acaba beyefendiciğim?
Abicim bu kadar ani dönüşler yapma, tansiyonun düşer.
Sus lan. Yani dükkan bakıyorsanız eğer bizim çok yakında bir mekanımız var görmeye değer.
Karıları orada mı satıyorsunuz?
<laughs> Ay ne alakası var? Sadece dükkan satıyoruz biz. Bence bir görün yani.
Hey hadi o zaman. Hadi gidelim bir bakalım. Yalnız bunu saymıyorum ha. Bana iki tane borçlusunuz. Üst üste. Hadi bakalım köfteler. Nimeti unutmayın ha. Nimeti alın gelin.
<laughs>
Abi sen neyin peşindesin ya?
Neyin peşinde olabilirim Metin Özdemir? Motoru yeniden yapmamız için lazım olan paranın peşindeyim. Düş önüme. Düş önüme.
Saat 11'de gelin, 12'ye kadar gözleyin. 1'de gelmesem 2'de gidersiniz. Yok, niye dalga keçim ki? Böyleyi filan alsalardı dalga keçerdim de. Siz kıl dönmesi ameliyat oldum diyersiniz. Vallahi yaşıl örtü örtmüşler üstüne. Kepez dağı kimi de bırakmışlar ortada. Hiç zarafat değil ha.
Zarafat.
Görüşerik.
Kardeşim şaka mı yapıyorsunuz? Kim bu adam?
Azerbaycan Cumhurbaşkanı. Twitter mi hasklemişsiniz? Minin maşına.
Ne?
Minin arabaya.
Başkanım her şeyi açıklayabiliriz. Ortada kesin bir yanlış anlaşılma var.
Kesin ya.
İnşallah saati açmamışlar. Ben dörtlüleri açtım da ama siz çok kez geldiniz. Saati açtılar mı?
Zaten resmi araç olduğundan bir sorun olmaz gibi sanki.
Ya ben önlemimi alım da ne olar ne olmaz. Devletin pulunu çarçur etmeye sağa sola. Rahat danışabileceğimiz bir yere gidelim. Konuşabileceğimiz bir yere gidek deyirəm.
Başkanın özel kalem şoförü falan yok mu acaba?
Sayın Cumhurbaşkanım, ben hani siz daha rahat bir yere geçelim deyince ne bileyim hani dinlenemeyen bir odaya falan geçeriz zannettim. Burası bildiğiniz çay bahçesi ya.
Rahat değil mi? Ne güzel esir serin serin. Çayı da güzel. Kokmuştur. Dişle istersin. Buradan hiç dişlemedim. Al. Nuş olsun.
Sağ olun, afiyet olsun.
Efendim daha önce de anlatmaya çalıştığımız gibi ben mail şifremi hep unuttuğum için sürekli yeni mail adresi alan adamım. Kardeşimin yüzü burada diye söylemiyorum. Kendisi forum sitelerine üye bile olamaz. Bizim hackerlıkla, haşlemekle alakamız olamaz. Bir kere genetik kodlarımıza ters yani. Biz iletişimi daha çok paçalı güvercin yoluyla hallediyoruz. Kanadına kıstarla gönder.
Ben bilgisayara oyun kurmayı beceremediğim için konsol sipariş ettim Sayın Cumhurbaşkanım. Gerçekten konsol geldi, koltuk takımına uyumlu sehpa almış oldum. Onu bile beceremedim.
Sen onu Feyza'nın çeyizini almadın mı lan?
Gençler ya bu icat işleyir mi? Siz bana onu söyleyin.
Vallahi yüklenen video gerçek.
Ben ondan bir şey başa düşmedim. Zır zır öten bir motor var. Eğer dediğiniz hakikatse, o motor işleyirse...
Dünyadaki bütün petrol savaşları sona erecek, barış ve mutluluk gelecek dünyaya.
Onu demirəm.
Türkiye yeni süper güç olacak, doğal zengin olacağız.
Əslində siz çok zengin olacaksınız. Pulunuzun hesabını da bilmeyeceksiniz. Bize de bir sakkal atarsınız. Nasıl olsa bu kadar abilik eləyirik size. Zarafat eləyirəm gənclər, zarafat eləyirəm. Şaka şaka, şaka yaptım. Siz o motoru mənə göstərin. Gözlerimle görmem lazım işlediğini. Ben hesap istedim, siz mənə Almanya'nın savaş borcunu getirdiniz.
Yanlış yok efendim.
Korumalar. Herkes yediğinin pulunu ödeyecek bundan sonra. Ben tost yiyirəm, adamlar serpme kahvaltı yiyir. Maaş alırsınız. Size ben cevap deyiləm. Tuvalete girəndə de gelin benden bir manat alırsınız. Ananız mıyım, atanız mıyım ben sizin? Bilmedim ki. Yeter be.
Vallahi adamcağıza çok yüklenmişler biliyor musun? Haklı yani, az bile söyledi.
Gençler, məndən xəbər gözləyin. Kimseye de bu görüşmeden bahsetmeyin.
Allah Sayın Cumhurbaşkanım söylesek bile kimse inanmaz ki.
Eğer o motor işləyirsə, dünyaya barış ve mutluluk getirmek için elimden geleni eləməyə hazırım.
Sakin, sakin, gitti, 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 gitti.
Metinli Ali, sanatçı ne zaman çıkacak?
Tamam mıyız abisi? Ey ahali! Kusura kalmayın bu saatte topladık sizi ama konu mühim olmasaydı etmez idik.
Yalnız çocuklar bakın ben bu gidişatı beğenmedim ha. Ne bu ya böyle sabahın köründe dansörü çağırmalar falan? Ya bu mahallenin bir onuru, bir gururu, haysiyeti, şerefi, namusu var ya.
Oğlum daha siftah yapmadık lan. Para takamayacağız sanatçıya. Dans alemine rezil olacağız. Hadi ondan sonra bir daha getirtin bakalım getirtebiliyorsanız.
Yapmayın ya.
Turgut abi az Ya mesele başka.
Ben ilk defa dansöz göreceğim. Şu para takma olayını bana bir anlatsanız. Kağıt para normal de. Bende bozuk para var. Bunları ben nereye nasıl takacağım? Ha ne dedin?
Kartal ben sana bilahare... Abiler bir dinleyin lütfen ya.
Hey gidi. Yılbaşında dansöz çıkacak mı çıkmayacak mı diye tartışırdık kendi aramızda. Yaşım küçüktü o zaman. Uyuyakalmışım televizyonun başında. Kendime söz verdim. Bir gün o kadar büyük olacaktım ki benim istediğim saatte oynayacaktı dansöz. Ergin aklı işte. Sabah sabah ne dansözü lan? Çocuk musunuz lan siz? Allah Allah. Ne saçmalık ya. Büyük Hilmi'nin çıkmak istediği kapı kilitli. Hangi çılgın cesaret eder buna? Kapı tokmağıyla tokmaklayayım mı lan hepinizi? Kartal! Güvenlik kameralarını kapat.
Ama siz bizi dinlemiyorsunuz ki. Ya dansöz mansöz yok.
Hadi dansöz yok. Mansöz nasıl olmaz ya?
Ne demek istiyorsun?
Ben bu bozuk paraları nereye takacağım? Bir dakika, bir dakika. Siz bizi kandırıp dansöz çıkacak diye buraya mı çağırdınız lan? Eşkıya mısınız oğlum siz? Cem Yılmaz filmi mi bu? Gönderme mi yapıyorsunuz lan çakallar?
Ne yapaydık abi? Mühim bir meselemiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Bir derdimiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Mevlüt okutacağız dedik, gelmediniz.
Ama beleş dansöz var dedik, bakıyorum da hepiniz damatlıklarınızı kapıp doluştunuz buraya.
Aynen ya. Eskiden böyle miydi kardeşim? Mahallenin aşağı tarafında bir kelebek kanat çırpsa, üst taraftan sarı fırtına Metin mahallemizi ziyarete geldi diye sevinirdik ya. Bir kendimize gelelim. Lütfen lan, lütfen.
Bana bak. Sizin derdiniz ne bakayım? Hı? Söyleyin hele.
Ey mahalledaşlar! Sizlerin de bildiği gibi gözümüzün önünde borla çalışan arabamız yok edildi.
Kim? Bir dakika, bir dakika. Ne malum bizim yaptığımız?
Abi biz siz yaptınız demedik ki.
He. Ha, demeyin de zaten çünkü biz yapmadık.
He. Estağfurullah. Ya aslında aklımızda birkaç kişi var ama kimsenin de günahını almayalım. Yani ispatlayamayacağız çünkü.
Kim Ali? Kim yapmış olabilir ki?
İspatlayamıyoruz işte ya. CIA, FBI, James Bond, Polat, küçük piyonlar değil bunlar ya. Büyük başlar var, büyük başlar bunları yapanlar.
Bunlar var ya bunlar. Bizi gittiğimiz her yerde bulurlar.
Bu biz dediğin kimlerden oluşuyor Ali? Hı?
Ha?
Mesela senin biz dediğine biz siz diyebiliyor muyuz? Siz gidin bu mahalleden, gidin. Kaçın saklanın lan. Vallahi bak dertleri sizde oğlum bunların. Bu kadar masum insanı üzmeye ne hakkınız var lan? Gidin lan, gidin, gidin.
Ya kaçıp gitmek çözüm değil ki, sorun abicim. İhale büyüdü. Çok büyük örgütler var bu işin peşinde.
Arkadaşlar mahalle olarak bir arada durmalıyız.
Heh, vallahi ya. Mahalle bir arada durmalı, bu ikisi gitmeli.
Gitmek çözüm olsa... Ya arkadaşlar yanlış anlaşılıyoruz şu an. Bir saniye. Biz sizi buraya çağırdık çünkü dikkatli olmanı izlemek için. Gözümüzü görün de arabayı patlattılar Oğuzhan. Gitmek çözüm olsa bizi biliyorsun. Anında kaçıp gideriz yani.
Hakikaten ya. Siz şu an Hilmi'nin gözünde var ya, kaloriferli evdeki baca deliğisiniz şu an. Evet, sobalı günleri hatırlatmaktan başka hiçbir olayınız yok. Hep dert, hep kahır, hep sıkıntı. Bence de.
Gidin siz gidin. Gidin vallahi gidin ya. Gitsinler gitsinler.
Ya CIA, KGB, Stasi, Mossad diyorum. Örgüt bunlar, örgüt. Kod markası değil kardeşim. Nereye gitsek bulurlar biz.
Ya 40 yıllık huzurumuzu bozdunuz be. Mahallenin birliği kalmadı sizin yüzünüzden.
Sana ne oluyor lan? Daha dün geldin. Gitmek çözüm değil ya. Şu abinle bir konuş lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi çok değerli bir araba mahallenin ortasında patlatıldı. Değil mi? Evet. Büyük adilik, büyük şerefsizlik yapıldı. Öyle mi? Evet. Bunu yapanın yatacak yeri yok. Allah onun belasını versin. Kolu alçıda olsun da taharet musluğuna yetişemesin. Öyle mi? Evet. Ve birinizin de aklına benden şüphelenmek gelmiyor, öyle mi? Evet. Siktir gidin lan. Yazıklar olsun size. Ettiğim bütün itlikler de haram olsun size. Haram olsun.
Ayıp ama şimdi küfür ediyor.
Şerif abi.
Ben yaptım ulan. Ben patlattım arabayı. Keşke ellerim taş olsaydı da yapamasaydım. Size itlik eden de kabahat. Ulan bunca yılımı verdim lan ben itliğe. Birinizin bile aklına gelmedi. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan hepinize lan.
Kilitli ya kapı. Anam! Açıldı.
Bizim!
Ne var lan ne var?
Söyleyecek bir lafımız yok.
Evet. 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 Sayın seyircilerimiz, bir Kaybedenler Kulübü programına daha hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun. Ne demişler sayın seyircilerimiz? Kaybetmek bulmanın küçük kardeşidir demişler. O yüzden biz de yine kayıplarınızı bulmanın derdindeyiz. Bugün yine aramızda sevdiğinin kaçırıldığını iddia edenler, batakhaneye düşmüşler ve itirafçılarla bir aradayız. Şimdi hemen konuklarıma dönüyorum. Evet, siz sevdiğiniz kızın kaçırıldığını iddia ediyorsunuz. Peki sevdiğiniz kız bu mu?
Evet Orhan abi. Hatta buyurun bir de robot resmini yaptırdım. Faydalı olur diye düşündüm. Geç siz daha iyi bilirsiniz. İşinize karışmak gibi olmasın ama.
Evladım bu ne? Bakın sayın seyirciler, Transformers 5'in afişi. Gördünüz mü? Of, bugün yine işimiz var, bugün yine çok işimiz var. Neyse. Al şunu. Sen efendi birine benziyorsun. Sen anlat bakayım evladım. Nasıl oldu olay? Ne oldu?
Şimdi Orhan abi, benim iki gözümün çiçeği Eda'm kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından kaçırıldı abi. Burada kimliği belirsiz kişiler derken yani kimliği makineye atmış da yıkanmış mı? O yüzden mi belli olmuyor falan. Onu bilmiyorum. Onu mu demek istiyorlar ama gerçekten abi şu aralar kafam çok karışık.
Hop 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 hop. Bir dakika, anlamadığım bir şey var. Bu kız senin neyin oluyor?
Eski sevgilim.
Senin neyin oluyor?
Yeni sevgilim.
Yemin ederim sayın seyirciler canımdan bezdim. Bir kere de yani şu programa çarpık ilişkiler ağı olmayan birileri katılsın. Oğlum sizin soyacınız Lut kavmine mi dayanıyor?
Orhan abi ben Sivaslıyım. Yiğidin harman olduğu. Baba
Ya bir dur artık, bir dur daha. Bir dur. Orhan abi düşündüğün gibi değil abi. Bak abicim şimdi ben Eda'mla Divriğindeyken, Cürek'teyken bize sniper ateş edecekti.
Cürek'teyken.
Cürek'teyken abi.
Sniper.
Sniper abi. Tam ateş edecekti. Bu bizim önümüze atladı. Popişiyle bizi kurtardı. Popişiyle bizi kurtarınca kurşunu da yiyince o tarafta. Ya bir dur, dikkatimi dağıtma. Popişinden kurşunu yiyince orası mikrop kapmasın mı? Eda'm da benim... Bir dakika.
Hayır. Benim de Eda merhametlidir. Bunu evine aldı. 2-3 gün ben buna bakayım, pansuman yapayım dedi. Bunlar bir süre dost... Bir süre aynı evde yaşamaya başladılar abi. Bir günde işte biz üçümüz duş yapacaktık. La hakikaten Lut kavmi gibiymişiz ya.
Ben sana az önce efendi birine benziyorsun dedim ya, o lafımı geri alıyorum. Çünkü sen böyle böyle deli gibi bir şeysin. Ay, küfürün eşiğinden döndük. Oh, neyse şimdi diğer konuğuma geçiyorum. Gözlemeci teyze, senin derdin ne? Allah'ını seversen lor peynirine zam mı geldi?
Orhan abi, ırz düşmanı, sapıklıkta buzlanmış Japon videolarını geçecek insanların çirkin emellerine alet ediliyorum. Ne olur bana sahip çık Orhan abi.
Allah Allah. Görsen tanır mısın peki?
Tanırım. Benim tanıyamadığım, aynada gördüğüm yüzüm.
Bir saniye, bir saniye. Bana ne zaman sıra gelecek ya? Bir dakika. Ben de bitsin artık bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri demek istiyorum belki.
Arkadaşım bir saniye girme araya. Sen ne, yüzünde neden senin maske var? Senin derdin ne? O kimin maskesi ayrıca?
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan abi.
Abi mi? Sen benden büyüksün ya lan.
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan kardeş.
Madem maske taktın neden kendi maskeni taktın?
Ters köşe yapmak için. Kimse beni tanımasın diye yaptım ama işte Allah razı olsun. Sen de benim bütün planımı ifşa ettin Orhan. Ama sana canlı yayında kendimi yedirmem. Niye? Ali de kafa zehir. Yayına bu maskemle devam etmek istiyorum. Seni bozar mı Orhan?
Bozmaz. Niye bozsun ki? Bozmaz. Neyse tamam, senin derdin ne? Onu anlat bakalım hadi.
Şimdi Orhancığım, benimle ilgili çeşitli ithamlar var. Öncelikle 5 bölümdür yaptıklarımın gavatlık olduğunu inkar ediyorum.
Hop! Hop! Küfür yok, küfür yok. Sen bana programımı kapattıracaksın. Küfür yok. Arkadaşlar reklama girelim.
Oo! Allah'ım o kadar sinirliyim ki artık niye sinirlendiğimi bilemiyorum ya.
Ben de sinirimi bundan sonra direkt dışarı vuracağım abisi. Şöyle Yiğit gelsin de ona karşı bir dışa vurumcu olayım diyorum.
Oo!
Ama önce bir çövdüreyim ben, dur. Ya da dur. Yiğit gelsin, onu bir döveyim. Ondan sonra üzerine septiririm.
Şu halimize bakın ya. Öfkeden ter içinde kaldık. Ben artık başka duygular yüzünden ter içinde kalmak istiyorum.
He, hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye diyorsun yani? Dalgalandım da duruldum diyorsun. Şişt, şişt. Sakin ol, sinirlerine hakim ol diyorsun ha.
Öfke aşamasından sonra sıra pazarlığa gelir. Kişi kendi kendine yeminler eder, yaptığı hataları tekrarlamaya karar verir.
O zaman ben artık bunu içimde tutmayayım ya. Prostat bundan oluyor diyorlar. Ben bir çövdüreyim geleyim.
Bu evin hali ne lan böyle? Ana, hırsız mı girmiş? Bir dakika, bir dakika. Hırsızdan önce asıl siz nasıl girdiniz bu eve?
Şükrişko, ben bu evde yaşıyorum ya, unuttun mu?
Allah'ım, hep bu anı beklemiştim. Çok teşekkür ederim. Artık Eda da olmadığına göre Emrah, Emrah, Emrah bu evden defol! Defol, defol,
Defol!
Sakin ol Şükriye abla. Biz öfke aşamasını atlattık. Pazarlık aşamasına geçtik. Relax baby.
Evet doğru. Şükriye, Eda'nın odasını kaçtan veriyorsun kız? Ver elini bir pazarlık yapalım.
Ben 10 lira. Eda'nın yerini söylersen benden sana helalinden 1000 lira.
Pazarlık aşamasından anladıklarına bak. Ayrılık aşamalarını bu kadar yalan yanlış anlayan bir tayfa görmedim ya.
Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Bir kere sana o odayı vereceğime o odayı havaya uçururum daha iyi. Sana o kızı vereceğime o kızı... Eda'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Bilsem de söylemezdim zaten. Eda gitmekle çok iyi yaptı ayrıca. Ya ne olacaktı? Sizin yanınızda kalacaktı da gaffayı mı yiyeceğiydi?
Pazarlık sünnettendir yenge. Hadi 1500 lira olsun ama bak bu son. Hadi kızım.
Ha, geldin mi sonunda? Nerede o? Ha? O minnacık ağzını, nizami burnunu, cici bici çenesini kırdığımın kenafir gözlüsü nerede? Hoş, bu Haydar'ın tadına baktıktan sonra onu kimse böyle tarif edemeyecek. Eciş bücüş nerede diyecekler lan? Ne? Öfke aşamasında kaldım, ne yapayım? Havlu koyar insan içeri.
Seyirciler hazır mıyız?